Merhaba arkadaşlar, bugün Ice Scream 4 oynayacağız. Başlayalım. Onları çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Ben önceden test ettim. Çok harika. Neyse izleyin siz.
Come on, all the kids, the stupid chubby kids, look at them in their cage. I call all the kids, the fat stupid kids. Now some ice cream will be made. <laughs> Oh, we're going to school today. We're gonna squeeze the chubby wubby wub.
Gee, it's you?
We're going to school today. We're gonna make some ice cream fun. <laughs> Well, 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 kids, you're all reunited again. <laughs> I'll leave you alone a moment so you can talk about your adventures. <laughs> But don't get too comfortable. No, no, no. Now that you're all beautiful and plump and chubby, soon you will enter my special room and I'll squeeze you to the last drop. <laughs>
Arkadaşlar pardon, şuraya nasıl diyecektim. Açalım. Ah, minik asistan. Ne haber? Burası tuvalet benim. Burada şey var. Var kocaman.
Heh, tamam. Bu arkadaşlar. Arkadaşlar saklanma bir yere. Bir yere. Bir şey, bir oyun vardı. Ona da benziyor birazcık. Oyun bakıyordu da ondan baktım. Bir kapatmasana. Yani YouTube adınızı girin diyor. Girelim ama bile kaydetmemişlerdi. Onu diyorum. Evet. Ya ben videoyu çekiyorum. Onların videosunu çekiyorum ama kaydetmiyorlar galiba, görmediler. Gmail atayım onlara. Attım aslında ama kez at. Bir tane kalem var burada arkadaşlar. Onu alacağız. Çekil. Onu alıp bir şey yapacağız, bilmiyorum. Bulamıyorum, çıldıracağım. Neyse bulamıyorum. Çok şey yapmışlar. Geç olsun. Heh, arkadaşlar bu kalem benim kalemime benziyor. Benimki de dondurmalı çünkü. Şansa. Gidelim bakalım. Şimdi şunu kırmak için oradaki kapıya girip crowbar alacağız. Ondan sonra merdiven var. Onu da yapıp bitireceğim videoyu. Bu da yine kapı. Böyle gördüğünüz gibi. Bu bir oyun vardı. Onda böyleydi. Adını yazar mısın tekrar? Unuttum da birazcık.
Ne? Böyle de var arkadaşlar. Bak böyle çıkmalık da var. Aşağılıkta. Crowbar, Kokom var. Yani levye. Aslında sesimi sesimi söylemeyecektim. Yani sesimi duyuramayacaktım. Ama tanıtım videosu ice Scream 4 çıktığı için şey yaptım. Eğer ikincisini de istiyorsanız 15 beğeni gelsin. Diğer oyunlara çok benziyor şu. Hem dövme hem saklanma. Ona çok benziyor. Yine her yerde şey var. Bunun ne işe yaradığını pek fazla bilmiyorum. Yorumları yazın. Heh. Çok güzel yapmışlar ya. Allah Allah. Çok güzel. Onlara da tebrikler diyorum. Böyle sevgilerimi gönderiyorum. Aha işte patlatacağız. Üzerine kalsın. Aa. Aa ne? Kalkamıyor. Kalkamıyor, kalkmaz. Geberesici. Oynarken bile konuşuyor yani. Böyle alacağız. Neyse ondan fazla vakit geçirmeyelim. Birazdan videoyu kapatırım zaten, fazla bir şey yok. Böyle bunlar var. Bu kıracak bir şey olması lazım. Neyse, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bay bay.